Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bakın öyle bir videoyla karşınızdayım ki yaşanmış gerçek bir olayı anlatacağım. Hatta ibretlik bir olaydan bahsedeceğim. Tarih iki bin sekiz, yer Sakarya'nın Adapazarı ilçesi ve bir akşamüstü ve bir düğün ortamı. Neler yaşandı biliyor musunuz? Genç kız o düğünde öldü ve aradan üç gün sonra mezardan kalkıp evine geldi ve kapıyı tekmeledi. Açın kapıyı, açın kapıyı diye çığlıklar attı ve sesi duyan anne baba öyle bir ilkirdi ki vallahi yüreğiniz titreyecek, tüyleriniz ürperecek. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayalım ki nice kardeşlerimizin belki de namaz kılmasına, belki de bir kardeşimizin kurtulmasına vesile olacağız. Değerli kardeşler, sizleri fazla bekletmek istemiyor, videoma başlıyorum inşallah. Muhterem kardeşlerim, kısa bir süre önce cehaletten hiç nasibini almamış ve haddini aşacak biçimde, örtüsüz, hatta uygunsuz biçimde gezen bir genç kızdan bahsedeceğim. Kardeşimiz günün birinde kendisine hakkı ve doğru yolu gösteren bir arkadaşı sayesinde içtenlikle tesettüre girdi. Ama bu tesettür onun için çok kısa sürdü ve namaza başladı. Bu namaz ise o kadar kısa sürdü ki hatta annesi açık gezmesiyle bilinen bir kadındı. Ve o kadar edepsiz, usulsüz bir şekilde giyiniyordu ki komşuları dahi ona böyle tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Ve kadın hiç kimseyi umursamıyordu. Ve bu kadın kızının namaza başladığını ve de kapandığını görünce öyle bir sinirlenmişti ki kızına o kadar çok baskı kuruyordu ki maalesef bu genç kız annesinin baskılarına daha fazla dayanamadı ve namazı da bıraktı, başındaki örtüyü de çıkarttı, eski haline geri döndü. Hatta eski haline geri dönmekle kalmayıp annesinden daha da fazla açık giyinmeye başladı. Annesiyle çarşıya gidip daha da böyle açık kıyafetler alıyordu. Maalesef kızını ve annesini gören bu baba ise öyle bir vicdan azabı çekiyordu ki ne anneye ne kıza bir şey diyemiyordu. Dese dahi bunu dinlemiyorlardı. Yani böyle bir aile ortamı vardı.
Ve bir hafta sonuydu. Bu genç kız annesinin söylemiyle, kızım akşam yakınlarımızın düğünü var, oraya gideceğiz, o yüzden hazırlık yapalım demişti. Ve kızıyla öyle bir hazırlandılar ki, yani düğünde onu görenler, annesini ve kızını görenler öyle bir bakacaktılar ki, yani insanlar böyle nasıl giyinmiş ya bunlar diyecek kadar açıklardı. Aziz kardeşler, ve akşam vakit geldi, bu anne kız düğüne gittiler. Düğüne gittiklerinde kız masada otururken annesi dedi ki, kızım hadi bak herkes oynuyor, sen kalk öyle bir oyna ki herkes çatır çatır çatlasın yerinden dedi. Kızı hayır anne olmaz dedi ama annesi bir kez daha baskı kurdu. Kızın da sevdiği bir oyun havası çalınca kız da dayanamadı, oynamaya başladı. Ve düğündeki bütün erkekler kıza bakarken böyle bir anda silah sesleri geldi. Ve silah seslerini duyan herkes böyle bir etrafa kaçıştılar. Kız o anda oynamaya devam ederken kıza bir anda kurşun geliyor ve kız orada yere yığılıyor. Ve bu ortamı gören herkes kızın başına üşüşüyor ve o anda ambulans çağırıyorlar. Kız hastaneye kaldırılıyor ama maalesef kurtarılamıyor. Çünkü bir magandanın kurşunuyla kız orada vefat ediyor. Tabi burada bir parantez açmak istiyorum. Düğünlerde böyle kurşun sıkanlar, silah sıkanlar, mermi atanlar, Allah onlara da hidayet etsin. Sizlerin düğünlerinde böyle bir şey olursa uyaralım aziz kardeşler. Bir belki de insanın hayatına kıyabiliriz. Allah muhafaza buyursun. Şimdi o kız hastaneye kaldırılıyor, orada ölüyor ve ertesi gün bir cenaze merasimi. Ondan sonra kız mezarına defnediliyor. Anne tabi perişan, baba te perişan, düğün ortamı bozulmuş, herkes bir hal olmuş. Çünkü düğünde bir insan ölmüş. Yani gelin damat bile öyle bir üzüntü haline girmişler ki, yani Allah kimseye böyle acı yaşatmasın. Değerli kardeşler, aradan sadece üç gün geçiyor. İyi dinleyin bakın. Üç gün sonra bir sabah namazı. Ezan okunuyor ve o anda anne baba horul horul uyuyor. Daha sonra kapıyı birisi tekmeliyor ve öyle bir tekmeliyor ki önce baba kalkıyor. Hanım, hanım kalk, kapıyı biri tekmeliyor. Ya yok uyu, ses mes yok diyor. Sonra annesi de sesi duyunca Allah Allah diyor, kim bu kapıyı tekmeliyor? İlk başta kız ses vermiyor aziz kardeşler. Sonra anne baba yataktan kalkıyorlar, kapıya doğru şöyle hafif yöneliyorlar. Bu sefer kızın sesi geliyor. Anne, baba biliyorum evdesiniz, çabuk kapıyı açın, ben geldim diyor. Ve babası o anda şaşırıyor. Diyor ki bu bizim kızımızın sesi. Bizim kızımız öldü. Ondan sonra anne böyle korkuyor. Baba biliyorum beni duyuyorsun, çabuk aç kapıyı, eve girmek istiyorum. Ben geldim kızın diyor. Ondan sonra ismini vermiyoruz değerli kardeşler, kusura bakmayın.
Ee, sonra baba diyor ki ya kızımız geldi diyor, hanım diyor. Ya diyor hayır olamaz, öldü diyor, nasıl kızımız geldi diyor. Ondan sonra korkuyorlar böyle, kapıyı açmıyorlar. Bir müddet sonra ses kesiliyor. Tabii ertesi gün oluyor, uyuyamıyorlar, böyle bir e, kötü haldeler derken anne ve baba hiç vakit kaybetmeden hemen yakınlarda bulunan bir tane hocanın yanına gidiyorlar. Durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki hocam sabah namazıydı, ezan okunuyordu. Bir anda kızımız geldi, kapıyı tekmeledi. Anne baba çabuk kapıyı açın dedi. Birkaç kere seslendi. Biz korkudan ne yapacağımızı bilemediğimiz için kapıyı da açamadık. Ondan sonra uyuyamadık, bu hale geldik. İşte havanın ışımasını bekledik ki size geldik. Hocam bunun hikmeti nice ola diye deyince hoca da şaşırıyor. Ya diyor ki böyle bir şey nasıl olur? Ölen kız nasıl eve gelebilir? Nasıl? Yani siz diyor rüya mı gördünüz? Ya hocam hayır rüya değil. Bunu duyan tabii hoca diyor ki o zaman diyor Allah Allah diyor, biz de diyor eğer müsaitlik varsa diyor bu gece diyor birkaç hocamızla beraber gelelim, sizin evinizde misafir olalım, bakalım böyle bir şey olacak mı diyor. Değerli kardeşler bakın neler yaşanıyor. Bu hoca yanında birkaç da böyle hoca arkadaş bu eve gidiyorlar. O gece misafir oluyorlar. Sabah namazı derken kapı yine çalıyor. Ve kız ne diyor biliyor musunuz? Çabuk kapıyı açın. Baba diyor bu sefer aç kapıyı ne olur diyor. Sadece annemi görüp geri gideceğim diyor. Ve hocalar bu sesi duyuyor. Anne bu sesi duyuyor. Baba bu sesi duyuyor. Tabii annenin şu sesi duyması anneyi ürpertiyor. Sadece annemi görüp gideceğim demesi annesini ürpertiyor. Annesi hemen bir odaya giriyor. Hemen bir dip köşeye böyle pusuyor, saklanıyor. Sonra hoca diyor ki ya diyor kapıyı açalım mı? Açalım diyorlar hocalar. İyi tamam diyor. Baba hocalardan önce diyor ki yok bu sefer cesaretimi topladım, açacağım kapıyı. Baba kapıyı bir açıyor ki kız saçları, alnı, yüzü her yeri yanmış. Ondan sonra bir hışımla evin bütün her yerinde annesini arıyor. Anne neredesin? Anne neredesin? Ve hemen annesinin bulunduğu odaya gidiyor. Anne sen beni yaktın, ben de seni yakacağım. Senin yüzünden yandım anne diyor ve annesine sarılıyor. O anda annesi de cayır cayır yanıyor böyle üstü başı. Hocalar kızı tutuyorlar böyle, efendime söyleyeyim derken bu anda kız bir anda yok oluyor. Değerli kardeşler bakın gerçek bir olaydan bahsedeceğim. Sonra hocalar diyorlar ki ya bu nasıl olur, nasıl olur, efendime söyleyeyim mahalleli sesleri duyuyor falan derken bütün her yere olay yayılıyor değerli kardeşler ve haberlere de düşüyor bu olay. Bakın aslında olayın içindeki ibretli konuya dikkat edin. Bakın buradan sonrası daha önemli. Sonra bu hocalar diyor ki babaya Ya efendim nasıl oluyor bu? Biz ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Bu gerçekten ibretlik bir olay. Yani bu kız cayır cayır yanmış, içeri girdi. Annesine sarıldı. Annesi yandı hastanede. Sargı şu anda görüyor, tedavi görüyor efendime söyleyeyim. Ve annesini kaldırdıkları yere bakıyorlar. İnanır mısınız? Orası bir hafta boyunca böyle yanmış sımsıcacık. Annesinin yandığı yerden bahsediyorum. Ve babası ne diyor biliyor musunuz? Benim kızım İçinde böyle iman, efendime söyleyeyim bir muhabbet saklıyordu ve daha sonrasında bunu ortaya çıkardı. Kızım kapandı, namaza başladı ama annesinin baskısına dayanamayarak kızım da açıldı. Annesi zaten